Türkiye'nin gündeminde Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı var. Göreve geldiği günden bu yana P K K sempatisini saklamayan Fincancı, son olarak bir P K K yayın organında Türk askerinin terör örgütüne yönelik operasyonlarda kimyasal silah kullandığını söyledi. Bu iftiranın ardından başlatılan soruşturma sürecinin ardından gözaltına alınan Korur için muhalefet partileri adeta destek sırasına girdi. H D P ve C H P'den yapılan açıklamaların ardından bir açıklamada Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan geldi. Babacan, Fincancı'nın bu iftirasını hafife alarak Türkiye'nin itibarının bir açıklamayla zedelenmeyeceğini söyledi. Babacan şu ifadeleri kullandı: "Türkiye'nin itibarı Şebnem Korur Fincancı'nın bir konuşmasıyla zedelenmez. Fakat siyasetçilerin verdiği talimatla hareket eden yargının verdiği zararın telafisi imkansız. Fikirlerin doğruluğunu, yanlışlığını özgür tartışma ortamlarında konuşabiliriz. Yargı sopası altında değil," dedi. Babacan'ın partisinin Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Milletvekili Mustafa Yeneroğlu da Korur'a destek açıklaması yaptı. Yeneroğlu, Şebnem Korur'un ifadelerinden rahatsız olabilir, en sert demokratik tepkinizi gösterebilirsiniz. Ancak şiddete çağrı olmayan ve hiç kimsenin hakkını ihlal etmeyen bir görüşten dolayı suçlayamaz, cezalandıramazsınız. Şebnem Korur Fincancı derhal serbest bırakılmalıdır, dedi.